Hello my friends and welcome back to my channel. Yine ben karşınızda Ebru. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz, süpersiniz. Kötü olmak yok. Ben bugün sordum, bugün çekiyorum. Bugün size sordum ki oylama yaptım. Dedim işte nasıl oylama yapmadım. Dedim nasıl videolar istersiniz falan filan. Birisi şey yazmış. DIY fikirleri yapabilirsin ve bunu çoğu kişi beğenmiş, hatta en üste çıkmış diyorum. O yüzden bugün sizler için oda DIY videosu, oda DIY fikirleri videosu çekiyorum. Çünkü benim odamdaki çoğu şey DIY, yani çoğu şey, her şey olmasa da çoğu şey. 1, 2, 3, 5 şey DIY. <laughs> Daha fazla olabilirmiş ama sadece 5 şey, ama bu sorun değil. O yüzden bugün sizlere DIY fikirleri videosu çekeceğim. Çok konuşmadan videoya geçelim diyorum. Geçelim. Hadi hadi hadi. Bugünün çorapları biri bu, biri de bu.
Yapacağım ilk DIY duvarımda görmüş olduğunuz şu CD'ler. Çünkü DIY fikri geçiyor ve odamızı süslüyoruz. Ama direktman geçmeyin diye, CD mi boyayacağız diye daha güzel şeyler yapacağız. Evde şu an boş CD olmadığı için şu an size CD'lerimi nasıl temizlediğimi gösteremeyeceğim ama anlatabilirim. İlk önce bir makasla CD'nin o boyalı kısmını var ya, hani böyle parlak marlak kısmı var. Onun arkasından çizik atıp bantla yapıştırıp çekerseniz sürekli bant onu soyar ve temiz bir CD elde etmiş olursunuz. O yüzden şimdi CD'nizi boyamaya geçebiliriz. Eğer CD'nizi nasıl boyayacağınızı bilmiyorsanız, yani nasıl boyayacağım, Ebru sen şu şekilde boyamışsın ama biz nasıl boyayacağız bilmiyoruz diyorsanız, Pinterest'te bir sürü CD boyama fikirleri var. O yüzden oradan Pinterest'ten CD painting ya da CD boyama yazarsanız çıkar. Ben şimdi boyamaya geçiyorum. Dediğim gibi CD painting yazınca böyle bir sürü şey çıkabiliyor. Oradan arasından birini seçerseniz güzelce boyayabilirsiniz. Yani çirkin boyasanız da sorun olmaz. Çünkü ben çirkin boyuyorum zaten. O yüzden beni yalnız bırakmayın, çirkin boyayın lütfen. <laughs>
Ben inek deseni yapacağım için siyah boyamı şimdi dökeceğim. Hala dökeceğim. <laughs> Döküyorum. Siyah boyamı döktüm. Döktükten sonra da inek deseni falan çizmeye başlıyorum. Zaten resim yeteneğim çok çok iyi olmadığı için şimdilik hemen kameranın karşısında inek deseni en kolay olur diye tahmin ettim. Ve öyle de oldu. O yüzden bu kadar inek deseni <laughs> yaptım.
İlk DIY fikrimiz buydu arkadaşlar. Dediğim gibi, dedim mi? Ha, dediğimi hatırlamıyorum. Dedim mi demedim mi hatırlamıyorum. Ama resminiz güzelse daha güzel şeyler çizebilirsiniz. Ama resminiz güzel değilse böyle normal desenler falan çizebilirsiniz diye düşünüyorum. İlk DIY'miz buydu. İsterseniz çift taraflı bantla duvara asabilirsiniz. İsterseniz de Çift taraf bantla duvara asabilirsiniz.
Bomba.
Bomba. Bu ilk DIY fikrimiz bu kadardı. Bir sonraki DIY fikrimiz ise ben daha önce hiç yapmadım. Şu an ilk defa yapacağım. Onu sizinle birlikte yapayım dedim. DIY sarkan kelebekler. Bu kelebekleri ipten sarkıtıp tavanınıza yapıştırıyorsunuz ve kelebek görüntüsü veriyor sanki uçuyormuş gibi. Bunlar kelebek dışında başka şeyler ne yapabilirsiniz? Bulut yapabilirsiniz isterseniz. Ben de bugün kelebek yapacağım. Deneyeceğim. Umarım düzgün yapabilirim. Çünkü daha önce hiç yapmadım ve nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ben pek beceremediğim için Pinterest'ten şöyle kelebek resmi buldum ve bu kelebek resmi kağıdın üstüne koyup çizmeyi deneyeceğim. Umarım beceririm. Umarım beceririm. Telefon kaydedip becereceğim. Tamam, yapabilirim ben.
Telefonla üstünden geçiyorum şimdi. Zaten görün nasıl yaptım görün diye gösteriyorum şimdi.
Ben 3 tane yaptım şimdilik. Bu çok kötü oldu. Diğerlerini düzeltmeye çalışacağım. Şimdi bu kelebekler genelde resmini bulup bunlar turuncumsu, kırmızımsı bir şeyler oluyor. Onlardan yapacağım. Bir de mavi falan yaparım. 3 tane yeter diye düşündüm. Çünkü Ali kelebeklerden korkuyor ve gece gece uyanıp kelebek diye bağırmasını istemem. <laughs> O yüzden 3 tane yeter diye düşündüm.
Üçünü de çizdikten sonra boyama kısmına geçiyorum. Ama boyama kısmını ilk önce <laughs> kenarlarından siyahla geçeceğim. Ondan sonra boyayacağım. Ben mavi, pembe ve turuncu olarak boyamaya karar aldım. Zaten bakın bu şekilde şurada resmi görüyorsunuz kenar. O kenardaki resime bakarak işte çizmeye başladım.
<clears throat> Ben çizip ve boyadım ama ne kadar güzel oldu bilmiyorum. Şimdi bunların kenarlarını kesip geliyoruz. <clears throat> Ben çizip ve boyadım ama ne kadar güzel oldu bilmiyorum. Şimdi bunların kenarlarını kesip geliyoruz. Diğer adıma geçmek için ihtiyacınız olan tek şey ip ve bant. Herhangi bir bant ve herhangi bir ip. Diğer adımı nasıl anlatacağım? Video çekerek anlatacağım. <laughs> Kafayı yedim ben. Bakın iplerin hepsinin ipini sardım ve şimdi hadi ayağa kalkalım. Şimdi kelebeklerimizi şuraya ya da şuraya ya da şuraya herhangi bir yere asabiliriz ve asmayı deneyelim şimdi. Aşağıdan bakınca böyle mesela uyandığımda direkt bunları göreceğim. Bir de diğer türlü böyleler yani. Tabii bunlar daha çok olunca daha tatlı duruyorlar. Ama bence böyle çok tatlı duruyorlar. <laughs> Wow, konuşamıyorum. Bu DIY fikri de bittiğine göre çok tatlı duruyorlar. Tabii bant, yukarıdaki bant şeffaf bant olursa daha mantıklı olur. Ben şeffaf bantımı kayıp ettim, bulamıyorum. O yüzden şimdi diğer DIY fikrine geçebiliriz. Ama ben bu DIY fikrini sizinle birlikte yapamayacağım. Yani size sadece anlatabileceğim. Neden diye sorun. Sordunuz. Çünkü ben bunu yaptım. Bunun yapımı birazcık karmaşık olduğu için tekrar yapabileceğimi sanmıyorum. Dur şu küpeleri çıkartayım.
Kamera sallanırsa özür dilerim arkadaşlar şimdiden. Bakın gördüğünüz üzere burada bir sürü delik var ki bizim yaptığımız belli oluyor. Çünkü burada bir sürü kesik, yırtık falan var. Hatta biz bir tane yaparken sağladım. Biz bir tane yaparken kırdık bir tanesini. Tırtıklıydı o çivi. Bu çivi tırtıksız çiviyle yaptık. Dediğim gibi buraya noktalar koyduk. Mesela tahta kalemi alıp şuralara mesela nokta nokta falan koyduk. Nokta koyduğumuz yerlerdense annem orayı ısıttığı çiviyle deldi. Ve o şekilde delindi yani çok da kolay yapımıydı. Ondan sonra deldikten sonra zaten küpe burada asılı var mı ben göstereyim. Küpeyi şuraya koyup şey yapabiliyorsunuz. İsterseniz üstüne ya da şu içlerine falan yüzük falan da koyabilirsiniz. O şekilde yapabilirsiniz. Umarım anlamışsınızdır çünkü anlatma konusunda pek iyi miyim değil miyim bilmiyorum ama bunu da göstermemi istediniz. Yani daha önceki videomda oda turu videosunda göstermiştim. Bunu merak edenleriniz vardı. Üçüncü DIY fikrini anlattığıma göre dördüncü yapmalı DIY fikrini gösterebilirim. Bunun için ayna veya duvar yeterli olur diye düşünüyorum. Mesela evinizdeki aynanız bu şekilde sıkıcıysa, siyah, kahverengi, düz bir aynaysa ya da duvarınızda boşluklar falan varsa bunu yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yapacağımız şeyin fotoğrafını koyarım galiba buraya çünkü çok hoşuma gitmişti. Ben de oradan aldım, TikTok'ta görmüştüm. Oradan bulabilirsiniz. Ve o yüzden şimdi diğer DIY fikrine geçelim.
İhtiyacınız olan tek şey renkli kağıt, makas ve yapıştırıcı. Ben bakın tüm kağıtları üst üste koyup üzerine kalp çiziyorum. Ondan sonra zaten onları keseceğim ve birlikte aynamıza yapıştıracağız.
Buraya yapmayı planlıyorum çünkü burada zaten gereğinden fazla şey var işte, katılım belgesidir, madalyadır falan. O yüzden sadece buraya yapmamız yeter diye düşünüyorum. O yüzden hadi yapıştırmaya geçelim.
Shut up, count your calories. I never look good in mom jeans. Wish I was like you, blue-eyed blondie, perfect body. Maybe I should try harder. You should lower your expectations.
Bakın çok tatlı oldu. Sadece zaten bu kısma yettiği için sadece bu kısma yaptım. Bir de iki tane fazladan kalmıştı, buraya yaptım. Ama çok tatlı duruyor. Baksanıza. Ay, çok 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 <laughs> aşırı tatlı. Videom bu kadar arkadaşlar. Sizin ne kadar hoşunuza gitti bilmiyorum ama benim çok çok hoşuma gitti ve özellikle şu şey, şu ayna falan çok hoşuma gitti ve kelebekler. Diğer gösterdiğim şeyler zaten bana daha önce vardı ve daha önce yaptığım şeylerdi. O yüzden videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmediyseniz herkesi memnun edemeyiz. Sizleri çok seviyorum. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. London goodbye.